Merhaba sevgili inekle TV izleyicilerim. Ben İnekle'nin proje yöneticilerinden Deniz Bulut. Aynı zamanda uzman Türkçe öğretmeniyim. Bugün sizlere YKS'ye son bir ay kala dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. Elimden geldiğince nacizane tavsiyelerde bulunmak istiyorum aslında. Biliyoruz ki sınava çok az kaldı. 1-1,5 ay gibi bir kısa süremiz kaldı. Bu süreçte TYT ve AYT sınavına gireceksiniz. Eminim ki hepiniz çok heyecanlısınızdır ve aynı zamanda birazcık da yorulmuşsunuzdur tahmin edebiliyorum. Bugün sizlere son bir ayda dikkat etmeniz gereken şeyleri elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle artık birazcık daha alan denemeleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Konu çalışma kısmı pek çok öğrenci için aslında bitti ve şu anda tabii ki konu çalışmaya devam eden öğrencilerimiz vardır ama ben burada birazcık daha etkili ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden alan denemeleri yaparak hangi konuda eksik olduğunuzu tespit etmenizi tavsiye ederim. Bu noktada alan denemelerinde istikrarlı bir şekilde yanlış yaptığınız konulara odaklanmak oldukça önemli. Yani tabii ki bazen dikkat dağınıklığından ya da işte o sırada bulunduğunuz ortamdan dolayı bir konuda o soruyu yanlış yapmış olabilirsiniz. Ama burada yanlış yapma sebebinizi ortaya koymak bence oldukça önemli. İşte dikkat dağınıklığından mı, bilgi eksikliğinden mi ya da sadece yapamadığınız için mi olduğunu belirlemeniz lazım, tespit etmeniz lazım. İşte 5 alan denemesinde özellikle fiilimsi konusunda yanlış yaptıysanız demek ki fiilimsi konusunda bir bilgi eksikliği var ve buradaki bilgi eksikliği bir kavram yanılgısından mı ya da işte farklı bir durumdan mı bunu tespit etmeniz lazım. Unutmayın, sizin en iyi koçunuz siz olabilirsiniz bu anlamda. Hocalarınız tabii ki size bu anlamda rehber olabilir ama eksikliklerinizi en iyi tespit edecek kişi sizsiniz. Ben kendi sınav dönemimde kullanmış olduğum bir yöntemi anlatacağım. Abimden görmüştüm aslında bunu ve kesinlikle çok da etkili oldu. Sayısal ya da sözel fark etmeksizin kullanılabilecek bir yöntem. Benim abim sayısalcıydı, ben sözelciydim ama aynı yöntemle aslında çok fazla konu eksiğimi tespit etmiş oldum. Biliyorsunuz ki sınava hazırlanırken çok fazla yayın çözüyoruz ve bir yerden sonra her ders için yayınlar tükeniyor. Kaliteli yayınlar olsun, kalitesiz yayınlar olsun, kaliteli soru, kalitesiz soru fark etmeksizin artık elinizde soru kalmıyor. O yüzden ben yapmış olduğum yanlışların hepsini kesip bir soru zarfında biriktiriyordum. Sonra onları düzenli olarak parşömenlere yapıştırıyordum ve aslında yanlışlarımdan bir kaynak oluşturmuş oluyordum. Ve sınavın son bir ayında yanlış yaptığım soruları çözüyordum özellikle. Neden yanlış yaptım? Oralarda cevaplarının yanına yazmıyordum. Hemen başka bir kağıda yazıyordum ve böylece bir cevap anahtarı da oluşturmuş oluyordum. Tekrardan çözüyordum. Bu yöntemi kullanmak konuyu daha iyi anlamamı sağlıyordu ve nerede neden yanlış yaptığımı daha iyi anlıyordum ve böylece konuya daha iyi yaklaşabiliyordum. Size de tavsiyem bu olabilir.
Bu noktada yapmış olduğunuz yanlışların üzerinden tekrar tekrar geçtiğinizde sınavda bu soruyla karşılaştığınızda neden yanlış yaptığınızı hatırlıyorsunuz ve o yanlışınıza dikkat ederek aslında soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Bir diğer durum ise son bir ay psikolojisi. Oldukça etkili bir psikoloji. Çünkü çevrenizdeki kimi insanlar mezuna kalma psikolojisine giriyor. Bu tabii ki bir tercih meselesidir. Siz de girebilirsiniz, başkaları da girebilir ama benim bu anlamda size verebileceğim tavsiye, sınavın son aşamasındayız. Hala bir ayımız var ve mücadeleye devam etmeniz sizden çok fazla bir şey götürmeyecektir. Bu anlamda sınava bırakmamanız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden elinizden geldiğince çaba gösterin ve en azından vicdan rahatlığı açısından, yani elimden geleni yaptım ve olmadı diyebilirsiniz. Olmazsa da olmaz o şekilde ama bırakırsanız olmama sebebi bu olmuş olur. Yani 12 ay çalışmak evet çok önemli ama o son bir ay gerçekten oldukça önemli. O psikolojiye girmemeye çalışın. Öteki yandan şuna dikkat etmeye çalışın. Kesinlikle kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayın. Hepimiz kendimizle yarışmalıyız bu anlamda. Yani sizin burada yarışacağınız kişi sınav serüveninize başladığınız ilk kişi aslında. Yani siz sınava başladığınızda 50 net yapıyordunuz, şu anda 60 net yapıyorsunuz diyelim. Buradaki süreçteki artış size yeterli mi, yetersiz mi geliyor? Bunun hakkında bir karşılaştırma yapın. Ama X kişisiyle Y kişisiyle yapmış olduğunuz karşılaştırma kesinlikle doğru olmayacaktır. Ve siz kendi çevrenizdeki insanlarla yarışmıyorsunuz sadece. Siz Türkiye'deki insanlarla yarışıyorsunuz. Genelde bu anlamda öğrencilerde şu eğilimi görüyorum. Hocam işte dershanede şöyle bir deneme olduk, okulda böyle bir deneme olduk, ben birinci oldum. Evet ama kaç puanla birinci oldun? Senin istediğin, hedeflediğin puana yakınsa bir problemimiz yok. Ama hedeflediğin puandan uzaksa senin birinci olman, ikinci olman çok da doğru bir örneklem olmuyor. Burada birinci olduğunuzda da bu doğru bir örneklem olmuyor. 30. olduğunuzda da bu doğru bir örneklem olmuyor. Evet, bu bir sıralama sınavı ama kendi çevrenizde değil, aynı zamanda Türkiye ile yapmış olunan bir sıralama sınavı. O yüzden bu noktada karşılaştırdığınız kişi her zaman kendiniz olsun. Kendinizi kendinizle karşılaştırmaya çaba gösterin. Öteki yandan evet, son dönemde şöyle bir eğilim oluyor. Son bir ayım var. Yemek yemeyeyim, su içmeyeyim, uyumayayım. Bütün kullanabileceğim enerjimi kullanayım ve sonra sınava girip kurtulayım. Gönül isterdi ki böyle olsun fakat her zaman bu durum böyle olmayabiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir ay sonra sınava siz kendi bedeninizle gireceksiniz. Maalesef ki sizin yerinize başkası girmeyecek o sınava. O yüzden aynı zamanda bedenen de bu sınava hazır olabilmeniz açısından temel ihtiyaçlarınızı en azından dikkatli bir şekilde yönetebilmeniz gerekiyor. O yüzden sağlıklı beslenmeye çalışın, bir düzen içerisinde uyumaya çalışın ve mütemadiyen kendinize zaman ayırmaya çalışın. Kesinlikle ders çalışmak önemli ama bu noktada çalışırken öğrencilerde işte son bir ay ben günde 18 saat ders çalışayım.
Yani tabii ki bunu yapabilirsiniz ama bunun etkililiği hakkında konuşmamız gerekirse inanın belki 5 saat çalışacağınız ders 18 saatten daha fazla olacaktır. O yüzden bu noktada etkili ders çalışmak daha önemli. Vicdanen ders çalışmak burada sadece vicdanınızı rahatlatır, sonuç odaklı olmayabilir. Öteki yandan yapacağınız planlamaları artık birazcık daha konu taramalarına döndürmenizi tavsiye ediyorum. Yani gerekirse TYT ya da AYT fark etmeksizin, ya sayısal ya da sözel fark etmeksizin dikkat etmeniz gereken şey alan denemelerinde çıkan yanlışlarınız ve bu yanlışları nerede yaptığınızla ilgili bir saptama sonrasında bu alanla ilgili çalışmalar yapmanız. Gerekirse konu anlatımı dinleyebilirsiniz. İnekle'nin canlı ders uygulamasından öğretmenlerimizden ders alabilirsiniz. Yapamadığınız soruları İnekle'nin soru cevap uygulamasına atabilirsiniz. Bu anlamda İnekle her zaman sizin yanınızda olacaktır. Tabii ki bu tarz motivasyon videolarını da size motive ediyordur. Bir de kesinlikle tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi kendi motivasyon ritüelinizi oluşturmanız. Benim kendi sınav dönemimde kullandığım çok fazla motivasyon ritüeli vardı ve bunları yapmak bana kendimi iyi hissettiriyordu. Tik atmak özellikle çok iyi hissettiriyordu. Haftayı haftanın başında planlıyordum. Konu eksikliklerime göre, işte alan denemelerimdeki çıkan yanlışlara göre, bir de zarflarımda biriktirdiğim sorulara göre. Oradan hemen atıyorum işte salı günü 2 saat şu konuya çalışacağım. Bunu yaptığımda hemen ona tik atıyordum ve bu da bana kendimi daha iyi hissettiriyordu. Bu motivasyonlar da aslında dışsal anlamda sizi sürece daha etkin bir şekilde hazırlayacaktır. Son olarak artık canavar gibi soru çözmeniz gereken bir süreçteyiz. Yani kaliteli yayın, kalitesiz yayın, iyi soru, kötü soru hepsini çözün. Çözebildiğiniz kadar soru çözmeye çalışın. Çıkmış sorulara kesinlikle bakın. Çıkmış soruları mutlaka bir kere değil birkaç defa çözün. Yanlışlarınızı birkaç defa çözün. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu, ÖSYM'nin yayınlamış olduğu örnek soruları kesinlikle baz alarak çalışmaya çalışın. Aynı zamanda şunu da unutmayın, eski tip sorularla yeni tip sorular arasındaki farkı da gözlemlemeye çalışın. Çünkü eskiden sadece bilgi basamağında sorular varken artık daha çok kavrama, analiz etme ve yaratıcı sentez süreçleriyle ilgili sorular var. O yüzden bu sorularla eski sorular arasındaki farkları kesinlikle gerçekçi bir şekilde incelemeye çalışın. Ve mutlaka her soru tipinden en azından örnek olacak şekilde sorular çözümlemeye çalışın. Ben Deniz Bulut, bugün İnekle TV'deydim. Elimden geldiğince size nacizane tavsiyelerde bulunmaya çalıştım. Umarım hepiniz sınavda başarılı olursunuz. İnekle ve İnekle'nin öğretmenlerinin hepsi bu süreçte sizin yanınızda. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.